Herkese merhabalar. Hep konu anlatıyorum, hep konu anlatıyorum. O yüzden bu videoda soru cevap şeklinde ilerlemek istedim. Bana çok sık sorulan sorular var. Bu soruları hadi hep birlikte cevaplayalım. Ve sonrasında da aklınıza gelen sorular olursa tabii ki videonun altına yazarsanız cevaplamaya çalışırım ama belki onunla ilgili tekrar yeni bir videoda çekebilirim. Bence bu tip videolar sizin için çok daha faydalı ve yararlı da olabilir diye düşünüyorum. Bakalım izlenmeye göre göreceğiz. Tabii hani bunların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bunu söylemekten hiç haz etmesem de maalesef videoların devamlılığı için, motivasyonumuzun artması için gerekiyor. O zaman sorulara başlıyorum. İlk sorumuzda bir hastamız şeyi sormuş. 13 yumurtası toplanmış ve 5. gün embriyosunu tercih ettik diyor. Hepsi çöp demiş. Şimdi burada birinci sorun bence hastaların hani tercih etme durumu bana çok doğru gelmiyor. Burada otorite olan, bu işte profesyonel olan kişi kadın doğum uzmanı ve laboratuvar. İkisi beraber değerlendirip bir hastaya hangi gün transferi uygulanması gerektiğine aslında onların karar vermesi gerekiyor. Burada hastanın tercihine bırakmanın çok doğru olmadığını düşünüyorum ben açıkçası. Benim şahsi kanaatim bu yönde. Evet, hepsi çöp demiş. 5. güne gitmeyebiliyor embriyolar. Kötü embriyo gelişimi öyküsü olan pek çok hastayla karşılaşıyoruz. Her denemede embriyolarımız blastokiste maalesef gitmeyebiliyor. Bunun da oranları var. Bunun ortalaması yaklaşık işte 50-60 civarında. Yani 10 tane embriyodan ancak 5'i 6'sı maksimum blastokiste gidiyor. Ama kimi hastada bu 10'da 10 da olabilir, kiminde 10'da 1 de olabilir ya da hiç blastokiste gitme durumu da olabilir. Bunun özenli bir şekilde değerlendirilmesi gerekir. Özellikle bir sonraki tedavide bunu daha iyi hale nasıl getirebiliriz? İşte protokollerle ilgili ya da laboratuvar uygulamalarıyla ilgili ne yapabiliriz? Biraz bunlara kafa yormak gerekir. Bir tane dondurulmuş embriyon var. 5AB kalite çözülürken bozulur mu? Birinci kalite güzel bir blastokist dondurulmuş size. Bizim normalde çözdürülürken bozulmamasını bekliyoruz. %95'in üzerinde bir sağ kalım oranı vardır bir blastokistin, iyi bir blastokistin. Ama tabii ki %5'te hatta %5'ten daha az bu oran, belki %2-3 bazı hücrelerin deforme olma riski olabilir. Yani bazı hücreler ölebilir, dejenere olabilir ama bu embriyonun tamamen öldüğü anlamına gelmez. %100 bozulması riski de her zaman var ama oldukça düşük bir risk, bunu da belirtmek gerekiyor. Zaten aslında dondurma işlemi önerdiğimiz zaman bu bilgiyi de genellikle sizlere veriyoruz. Üçüncü gün embriyosu 10. gün beta HCG 11, 2 embriyo transfer edildi, değer düşük mü?
Şimdi 3. gün embriyosunda genelde 12. günde bakmak isteriz beta HCG'ye. 10. günde 11 ise muhtemelen 22-25 gibi bir şey çıkacaktır 12. günde. Bu değer bizim beklediğimizin biraz altında bir değer. Teorik olarak evet gebesiniz ama bu gebeliğin sağlıklı devam edip etmeyeceği konusunda maalesef benim soru işaretlerim oluyor. Çünkü biz genelde bir yüzlü değerleri görmek isteriz. Gebeliğin sağlıklı devam etmesini düşündürüyor bizi çünkü yüzlü değerler. Ama 25 işte 30 gibi değerler bu gebeliğin biyokimyasal olarak devam etme riski olduğunu gösterir. O nedenle bu tip değerler çok sıkı kontrol edilmeli ve takip edilmeli. İkişer gün arayla bunun artışının nasıl olduğu çok özenli bir şekilde takip edilmeli. Çünkü bazen bu tip değerler ektopik gebelik göstergesi de olabiliyor. Çok sıkı bir şekilde takip edilmesini öneriyorum. Başka bir sorumuz da şu. Transferde iki kez embriyo katetere takıldı, üçüncü de gitti. Bu yüzden tutmamış olabilir mi? Transfer esnasında bu tip problemlerle karşılaşabiliyoruz az da olsa. Embriyo bir yere çarpıp kateterin içine geri dönüyor. Burada belki bir mukusa takılıyor olabilir. Genellikle mukus gördüğümüz transferlerde bunu yaşıyoruz. Embriyo gidip bir yere çarpıp geri gelebiliyor. Rahim içinde herhangi bir problem varsa ondan da kaynaklanıyor olabilir, herhangi bir yapışıklıktan. Ama transfer embriyo, yani geri geldiğinde embriyo görülüyorsa, tespit ediliyorsa, transfer ikinci kez de aynı şekilde özenle yapılıyorsa bu bir tutmama sebebi olarak değerlendirilemiyor. İkinci gün 4 hücreli iyi kalite embriyo transfer edilmiş. Tutma şansı var mı? Evet, tutma şansı var. İkinci gün embriyo transferleri de bizim çok uzun zaman önce çok daha sık yaptığımız transferler. İyi bir embriyo ise tutma şansı olabilir. Ama artık ikinci gün transferleri biraz rafa kalkmış durumda. Artık en az bir üçüncü, dördüncü günü görmek istiyoruz klivaj aşaması transferi yapmak için. Ama ikinci gün embriyosu da iyi bir embriyo ise tabii ki tutunabilir. Hatta bazen orta kalite embriyolar bile tutunuyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Embriyolog yumurta ve spermi seçerek mi birleştirir? İyi sperm yumurtayı önceden anlar mı? Şimdi embriyolog bu işi yapıyorsa, yani mikro enjeksiyon yoluyla dölleme yapılacaksa spermi embriyolog seçiyor. Yani spermi yumurtayı anlama gibi bir durumu yok. Çünkü spermle yumurta farklı yerlerde icsi yapılırken biz de neye göre seçiyoruz? Tamamen morfolojiye göre seçiyoruz aslında. Tabii ki hareketi güzel olan spermler arasında morfolojisi de güzel olan spermleri seçiyoruz ve onlarla işlem yapıyoruz. Yani embriyonun kaderini aslında biraz da bizler belirliyoruz. Bu videoyu çok uzatmayalım. Bu videomuz 6,5 dakika kadar sürdü ya da 7'ye geliyor. Dolayısıyla ben kalan soruları ikinci bir video hazırlayarak sizlere en yakın zamanda yetiştireceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Yeni sorularınızı bekliyorum yeni videolar için. Kendinize çok iyi bakın. Bir de abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.